Edinilen bilgiye göre 12 Ekim 2021 tarihinde KOM Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından usulsüz olarak engelli raporu düzenleyerek kamu zararına sebep olan çeteye Çekirge adı verilen bir operasyon düzenlendi. Yakalanan çete üyesi 8 şüpheli tutuklandı. Devam eden soruşturmada Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalarda çete liderinin suçtan elde edilen geliri birinci derece akrabaları ve şüphe çekmeyecek örgüt üyeleri üzerinden taşınmaz satın almak suretiyle aklamaya çalıştığı tespit edildi. Zonguldak Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebi doğrultusunda Zonguldak Sulh Ceza Hakimliği kararıyla şüphelilere ait Ankara'da 7 adet taşınmaza, apartman dairesi ve banka hesabında bulunan 250 bin TL paraya el konuldu. Ayrıca şüpheliler BY, MCY, SY ve AD isimli şahıslar hakkında Zonguldak Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından suçtan kaynaklanan mal varlığı değerini aklama suçundan iddianame düzenlendi.